Bu hafta sonu ne okusam diyorsanız bu kitabı size tavsiye ediyorum. Kürt Dosyası Uğur Mumcu'nun maalesef bitiremediği çok önemli aslında bir eseri. Bu eserde rahmetli Uğur Mumcu Kürt meselesine derinlemesine girmeye uğraşıyor. Ve Abdullah Öcalan ile terörist elebaşıyla başlıyor. Onun nasıl bu sürece dahil olduğunu ve onun dışında ise Kürt meselesine devletin özellikle Cumhuriyet döneminde nasıl yaklaştığının bazı önemli kilit noktalarına değiniyor. Bunlardan biri ise Cumhuriyet döneminde özellikle kadrolarda şöyle bir yaklaşım vardı. Kürtler de Türk milletinin bir parçası olacak. Fakat maalesef bugünkü durumda görüyoruz ki bu çoğunlukla gerçekleşmedi. Fakat şunun önemini de çizmek lazım. İlk Cumhuriyet döneminde de bu raporlarda zaten yansıyor. Osmanlı'dan kalan bu mirası maalesef Cumhuriyet'te tam bir çözüm bulamadı. Uğraştı, evet, planı vardı, evet, uygulamaya da uğraştı. Fakat birçok sebeplerden dolayı olmadı.